Bugün FNAF oynuyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ya.
Kötüler.
Ne? Dur bir dakika, ne? Neyse, New Game'den başlayalım. Evet, şurada Freddy Freddy.
Ahmet.
Efendim.
Seni yemeye geliyoruz.
Allah Allah.
Freddy'ler olarak. Ben Puppet'ım.
Ha, Puppet arkadaşlar, duyduğunuz gibi arkadaşımız Puppet çıktı. Başta da Abdullah Puppet koyacağım adını. Ya.
Dur dur dur. Bununla da.
O değil. Poster.
Bu arada Puppet posterine tıkla da hadi Puppet'ın hikayesini izleyelim.
Puppet yok, Puppet.
Poster poster.
Poster yok işte bu, bunda. Bu oyun değil.
Bak şurada çıkarsa oluyor.
Work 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 work.
Ne alaka?
Sadece birinci geceyi oynayacağım çünkü götüm yemiyor.
Oo koca götü. Ahmet'in koca götü yemiyor.
İkinci geceyi de oynayacağım o zaman. Sırf buna gıcıklık olsun diye.
Ye. Yer yer. Yer mi yemez mi?
Ey. Oo.
<laughs>
Oo.
Bir şey gösterdim arkadaşlar Ahmet'e. <laughs> Motive oldu.
Oo.
<laughs>
Ver lan onu bana.
Motive oldu.
Ver onu.
Bir şey görünce motive oluyor Ahmet. <laughs> Korkunç.
Geri döndüm, bir şeye baktım arkadaşlar. Neyse, devam edelim.
Yok bir şeye bakmadı. Kardeşi girdi de.
Evet, kardeşim girdi. Onu çıkardım. Çok ses yapıyor.
Kar.
Ben bir de hayır. Bir dakika, sevgilim değil ki. Tövbe tövbe, sevgilim değil dedim az önce.
Ee, yoksa öyle mi?
Baş.
Ay ay vuramazsın bana. Vurursan elini, eline tükürürüm.
Abo, gördüğünüz ismi yazısı.
Oha hani?
İsmi görmedin mi? Kör kör arkadaşlar.
Gördüm gördüm. Gördüm.
Arkadaşlar kör.
Neye tıklayınca o yazı geldi?
Ha, ağzı açık lan bunun.
İşte o yüzden.
Fre Freddy'nin ağzı açık arkadaşlar.
İsmi geldi diye. Golden Freddy gelecek bu arada arkadaşlar. Yüzde yüz.
Gelmeyecek.
Golden Freddy'ye gelirse ismi yazdı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane vantilatör var.
O göz.
Burada burnu olmayan bir şey var. Arkadaşlar bu posterdeki buruna tıklarsanız bir ses çıkıyor. Bir ses. Bu beni rahat, rahatlatıyor. Oye oye <laughs> çıkıyor.
Aferin. Kimse.
Aha ses geliyor ama şu an hareket eden yok. Şu şeyi bana versene, şu cupcake'i. Verecek misin? Çikide. Aha. Kapı çalıyor. Evet mükemmel, kapı çalıyor. İki dakika sonra geleceğim.
Ahmet bunlar yenir mi?
<laughs> Videoyu başlattım. <laughs>
Ahmet bunlar yenir mi?
Hayır. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Gül yaprağı yenmiyor muymuş? Ah kafam.
Tabii ki de ya yeniyor. Yeniyor.
He, tamam o zaman yiyeyim.
Yerden çalışmıyor burada. Şunu hareket etmek çok şeyime gidiyor.
Arkadaşlar bu arada Ahmet Gül. Yani.
Aşık bana. Ondan söylüyor.
<laughs> Hayır lan bu.
Tipe gör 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 gör.
Ahmet Gül. Ahmet Gülsene.
Bakın gösterdiğim şey çok tip tip bana bakıyor.
Kim?
Çok tip tip bana bakıyor.
Oğlum göz, o mobizen işareti olmuyor ki.
Hayır.
Arkadaşlar reklam yapmıyoruz. Abdullah Karaokur.
No! Hayır, abone olmayın, sakın olmayın.
O benim kanalım. <laughs> Abone olun lütfen.
İki videosu var, sakın olmayın.
La oğlum atacağım.
Bakın, bakın.
Arkadaşlar.
Şuradaki şey bana çok tip tip bakıyor.
O gözükmüyor. O işaret gözükmüyor ki.
Hayır şu.
Videoda. Videoda gözükmüyor.
Gözüküyor bu arada.
Gözük.
Mobizen işaretini görüyor musunuz? Yorumlara karınca var.
Lan kaç abonem var ki yorumlara yazın yazıyor.
Aha.
Bir sürü abonesi var arka.
Bonnie gitmiş.
Arkadaşlar kesinlikle beş abonesi yok.
Allah Allah be çabala çok.
Bana abiciğim nasılsın?
Bana neden tip tip bakıyor lütfen yor. Dur bir dakika, bu nadir bir şeydi de neyse.
Evet. Hayır lan Freddy'nin Freddy'nin kameraya bakması nadir.
Olmuştu bana bir kere, ciddiyim.
Hmm. Freddy bakıyor.
Mobizen işaretini görüyor musunuz? Yorumlara yazın lütfen. Aa yine baktı. Tipe bak. Tipsiz şerefsiz.
Bu arada o, o kimdi? Mangle mı?
Mangle lan bu. Aynen Mangle. Ya şu karınca da gitmiyor lan bir.
Aa! FNAF iki animatroniklerini burada yapıyorlar işte, Freddy falan. Orada yapıyor. FNAF bir Freddy'si geliyorlar.
La.
FNAF
Lan ben Power'ıma bakmamıştım. Nightmare Freddy'yi bilenler yorumlara yazsın.
Nightmare ne alakalı? Ne alaka?
Nightmare Bunny miydi lan? Hatırlayamadım. Dur neydi lan?
O şey Bunny. Dur adını söyleyeyim. Shadow Bunny.
Ha Shadow Bunny. Shadow Freddy var mıydı? Evet Shadow Freddy. Pardon ben Nightmare karıştırdım. Aha. Bonnie. Bonnie nerede lan? Bonnie nerede la? Ha buradaymış. Buradaymış. Aman Allah'ım Bonnie. Gel oğlum gel baba.
Hadi ye. Ye bunu. Ye bunu.
Git babacıya git. Geldi kesin geldi geldi geldi. İkideydi. Aha gitmiş. Ama ne olur ne olmaz açık bırakacağım. Gider misin Bonnie'cim? Ben her zaman buraya bakacağım. Arkadaşlar çok iyi mi oynuyorum lütfen yorumlara yazar mısınız? Bakmam lazım.
Ya ye.
Bakmam lazım sürekli.
Çok korkuyorum şu an.
Ya neden korku?
Korkmuyorum, çok tırsıyorum. Bonnie şu an dibimde ya. Bonnie çok kötü jumpscare atıyor.
Ya öbür kameralara bir dolaş dolaş. Yoksa gelmez. Hepsini dolaş böyle.
Ha bak, bakıyor, gördün mü?
Ha, aynen. Bonnie'ye bak, Bonnie'ye bak, Bonnie'ye. Hayır.
Ha Bonnie gitmiş. Gitmiş gitmiş Bonnie. Tam üç C'ye gelmiş. Arkadaşlar biz bu geceyi aldık. Kesinlikle aldık. Bence alamadık ama. Ha dört A'da bakıyor. Şu çok tirsi. Şu cupcake rüyama girecek. Abi. Chica. Chica gider misin? Chica. Chica. Chica chica baba. Kafamıza yok ki kumaşı. Dur bir dakika, ben neden söyledim ki anlamadım. Neyse canım istedi. Size ne? Size ne? Canım istedi. Canım istedi.
Ahmet o sırada kendisiyle dövüşüyor.
İ- İsteyemez mi canım?
<laughs>
Çiki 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 baba. <laughs> Çok gülüyorum bu arada. Hiç komik değil bence. Şu an bir animatronik tarafından öldürülmek üzereyim ve gülüyorum. Aha gitti. Evet burada. bir, iki, üç, dört. Gider misin? Tam gitti.
Sola bak.
Gitti. dört A'ya gitmiş. Şey nerede?
Bonnie.
Bonnie yok, tamam. Bonnie, Bonnie bulamadım.
Bonnie'ye bak nerede? Bonnie'nin po- Freddy'nin posteri var bu arada.
Ne sanmıyorum.
Aa, sola bak bir de.
Şu an çok tırsıyorum.
Chica gider misin?
Chica lütfen. Arkadaşına lütfen bir saygı ver. Saygı sevgi.
Ben Puppet'ım evet yani.
Saygı sevgi yani. Yani sa saygı sevgi.
Puppet'a saygı.
Puppet. Puppet'a saygı sevgi arkadaşlar.
La bana bıraktı.
Puppet'a saygı sevgi.
Bonnie de öbür tarafta. <laughs>
Bu arada şurada yansımaları var. Oldu.
Aa bu gitti.
Aa gitti. Bak yansımalarından anlayabiliyorsun.
Biliyorum.
Hala orada. Hala orada. Bak görüyor musun? Yansıma var.
Görüyorum.
Dur dur. Diğer tarafa bak. Tamam yok.
Sola bak sen full sola bak.
Yes.
Oh.
Başardık. Yes.
Altıda mı bitiyor lan uçak?
Çağırlar.
Oh. Güzel.
Elim acıdı.
Gece bize çikolata veriyor, veriyorlar. Harbiden. Ha veriyorlardı la. Ha bana verdi.
Arkadaşlar bu sefer de Puppet abimiz oynasın. Aynen oynayabilecek kesin. Neyse ben gidiyorum. Ben su içip geliyorum. Hiç kimse korkup kaçtığımı sanmasın.
Lan.
Ben full buna bakacağım. Ne yapacaksınız? Hadi buradayım. Ne yapacaksınız?
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends active in the week of red.
He tamam aynen. Konuşma. Konuşma telefon. Phone guy konuşma.
Gay geri gel.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk.
Ben sadece izleyeceğim böyle. Gece boyunca bunu izleyeceğim.
İzleme lan. Çok enerji gidiyor bu arada. He, Golden Freddy gelirse ne yapacağız?
Aa, Bonnie gitmiş.
Bonnie gitmiş Allah Allah. Freddy giderse. Bu arada üçüncü gece, gecede Foxy bana atladı. Şöyle yan yan bakıyordu. Bakın. Selamünaleyküm diyordu. Yan yan şöyle bakıyordu. Selamünaleyküm diyordu.
Bonnie burada. Freddy nerede?
Sonra bir an şöyle
Bonnie abimizi izleyeceğim şimdi. Bonnie gelme ya.
Bonnie.
Freddy sen de gelme.
Bonnie.
Gelmeyin lütfen. Ben papatım ya.
Kapat. Kapat kapat. Kapat şu telefonu.
Kapalı zaten.
Ya. Ya Bonnie gitmiş gördün mü? Ha Bonnie burada değil kesinlikle.
Evet.
Ha ha ha. Ha. Evet kılıcım var. Bunu Abdullah'la bunu Abdullah'a döveceğim.
Ya yapma Ahmet ya, korkuyorum zaten.
Kes kafasını.
Bu kim Chica? Değil.
Şunu görmedin galiba iki B'deki.
İki B.
Freddy. Freddy var orada. Çok ses geliyor olabilir, özür dilerim.
Kırdım kırdım. La light kapan. Ben sadece böyleyim.
Sola neden bakmıyorsun hiç?
Sola baktım lan. Sola da baktım, sağa da baktım. Full böyleyim arkadaşlar. Enerji gitmiyor da çok. Vantilatör de kapanmıyor ama.
Bu arada sen bittin. Birinci gecenin altmış yedi şarj ne?
Saat bir harbiden. Saat geçmek bilmiyor arkadaşlar.
Evet. Freddy'den bile daha korkunç size bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Vantilatör. Din din din.
Kapanmıyor ki o.
Biliyorum kapanmıyor. O yüzden korkunç ya. Ses geliyor ses. Sola bak sola. Ha gördün mü? <laughs> Sonra bir şey bak.
Full bakıyorum zaten.
Bence yenildin sen.
Aa, biri geldi. Bir geldi bu arada. Sen boku yedin. Abdullah bebek gibi şimdi. Freddy gördü.
<laughs> Barney neredesin?
Bonnie baba.
Kameralar gidiyor. Aa, Bunny var. Bunny ya da Foxy ya da bir şey. Foxy duvardan geçebiliyor mu?
Hayır.
<laughs>
Ya ben mal gibi neden Foxy koşarken kapıyı kapatmadım ki?
Foxy koşuyor mu?
Evet. Hatta Foxy gördüm şöyle yan yan bakıyordu.
<gasps> Kapat! Aa!
Yan yan bakıyordu bana. Sonra bir anda ko- koşma sesleri duydum ve Foxy bana atladı. Ama atlama animasyonu yoktu. Kapıdan şöyle bana baktı. Ha diye bağırdı sonra. Atlama animasyonu yok.
Allah. Aha. Sağlam bir ses geldi.
Yok yok gitti. Gitti gitti, inanmıyor mu?
İnanıyorum da şurada bir kağıt var. Bak arkadaşlar şurada. Dur şurada.
Evet. O, ah ses geliyor, ayak sesi.
Solda mı sağda mı? Nerede? Hadi Foxy gelme.
Foxy lütfen. Beşe aha Foxy.
Foxy geliyor.
Foxy gelmiyor. Yan yan bakması lazım.
Al bakıyor.
Hayır şöyle kamera şuradan bakması lazım. Ne ses geliyor? Ne oluyor? Şimdi sen bok yedin. Şimdi sen bok yedin.
<laughs>
Yes!
Bakmıyorum bakmıyorum.
Şimdi kapatmayı dene. Acaba o kapının şarjı mı gitti?
Hayır.
Hey yavrum. Ya yemedik, biliyordum böyle olacağını. Hey, her zaman sağa bak. Zaten jumpscare yiyeceksin yüzde bir milyar ihtimalle.
Hadi ya.
Yemezsen ben bir götüm zaten.
Evet zaten öylesin de.
Ha kesin.
Neyse.
Bu arada yedim. Yedim. Yedim.
Aa, Foxy geldi. Bana geldi. Bir bana geldi. <laughs> Foxy koşuyordu.
Foxy Foxy koş. Evet.
Bana atladı.
<laughs> Foxy koşuyordu, bana atladı. Bu arada atlama animasyonu yok. Kapıdan şöyle tip de bakıyor. Onu fark ettin mi?
<laughs> Bu kim? Aa, F NAF iki animatroniklerini yapacaklar burada işte.
Bu bizim gözümüz.
Oha. Yemin et.
Hayır.
Nasıl?
Lan bizi yemiyorlar mı? Gözümüzü çıkarıp ya ona sokarlarsa. Puppet'ta zaten ruhumuz o. Neyse artık bu kadar yeter.
Sen oyna, sen oyna. Ben gidiyorum.
Hayır. Ha ağla.
Sıra Ahmet.
Ha ha.
Hayır, kalkanım kırılmış.
Ben sadece böyle duracağım.
Foxy sana atlarsa çok gülerim var ya.
Fox abi bir tek sana bakacağım. Aa, Chica geliyor.
Ya çık gel. Çık. Çık.
Ahmet twerk niye diyor ya?
Twerk atmak istiyorum canım. Sana ne? Sana ne?
Abi ya. Abi ya Chica abla, Chica abla.
Kamera çok uzun süre bakma. Zaten bir iki saniyede bir şarj falan gidiyor. Ay beş mi üç mü?
O kim? Chica tamam. Bal Chica bal bal. Ne? Gece on iki mi?
Am, am saat demek.
He.
Night gece. iki.
La hayır, saat on ikide bitmesi lazım.
altıda bitiyor.
Daha saat bir bile olmamış yani, öyle mi?
Chicken. Ha?
Dı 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 dı. Neyse. Arkadaşlar Ahmet aslında bir bok.
Sana girsin. <laughs>
Onu, onun ses efektlendirmesi var. O aslında bir bok. Ee, sadece
Bir de Foxy sana atlıyormuş. Çok güzel ses çıkar.
Ahmet aslında arkadaşlar öldü. Onun e, eski alfabe şeyi yap yapmıştık. Alfabesindeki harfleri sırayla söylüyordu. Ondan <laughs> işte onları birleştirerek biz kelime falan ürettiriyoruz Ahmet'e. Onun için bir kanal açtık. Ona herkes hatırlasın diye. Bakın.
Aynen.
<laughs>
Kesinlikle öyle bir şey oldu.
Bakın arkadaşlar.
Ben şu an yoğum. Ben hayal ettim.
Burayı da dalga geç.
Bakın ben gidiyorum. Ben yoğum.
Arkadaşlar ya.
Ben yoğum.
Ahmet eskiden. Aga be. Ahmet öldü arkadaşlar.
Ha, aynen öldüm. Şu an cennetten konuşuyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Ya ama aslında Ahmet cehenneme. <laughs>
Evet şu an.
Ah Ahmet beni cen- cennete veya ce- en üstteki şey koyma abi.
Bir de Foxy sana atlıyormuş. Çok gülerdim.
Chica ya git.
Foxy'ye baksana. Anne bir dakika gelir misin benimle? Bekleyin.
Oh yeah.
Aslanım! Kısır yer misin kısır?
Yemem.
Kısır yer misin?
Yemem ya.
Yer misin oğlum?
Yemem yemem.
Yer misin?
Yemem yemem.
Yer misin? Yer misin?
Yemem yemem. Yemem yemem.
Yer misin oğlum?
Seni yiyeceğim şimdi. Ah.
Yer misin oğlum?
Yemem.
Yer misin?
Yemem. <laughs> Arkadaşlar kamerayı açıyorum. Açtım. <laughs>
Arkadaşlar göt göt şey yaptım.
Açmayacağım.
Arkadaşlar
Lan dur dur. Ee, abi yapma.
bu arada geldi bir tane. Evet. Aa, aa, Golden Freddy!
Gitti mi?
Golden Freddy. Posteri gördüm.
Karşımıza Golden Freddy vardı, onu görmedin mi?
Gördüm.
Az önce.
Posterde Golden Freddy vardı.
Ve önümüze de çıktı bu arada.
Arkadaşlar bunu herkese yayın. Herkese yayın.
Evet. Benim...
Bunu herkese yayın. Golden Freddy geldi.
Ya oğlum benim şansıma işte ya.
Şey yazacağım. Arkadaşlar adı da yazıyorum. Abdullah Baba'nın şey. <laughs> Golden Freddy geldi arkadaşlar.
Puppet versus. Golden Freddy yaz.
Hayır.
<laughs> Puppet Melikşah versus. Golden Freddy yaz.
<laughs> Aynen. Öyle yazıyorum ben artık adı.
Sonsuza kadar bunu yapabilirim bu arada. Çok güzel müzik oluyor.
Şarj bitmeden Golden Freddy geldi.
Ya oğlum ya.
Oha! Lan ben ben bu videoyu bir kere izleyeceğim bu arada. Bu... Niye bağırdın?
Korktum ya. Oley. Çok tatlı.
Gitti gitti. Diğer tarafa bak.
Hadi Foxy gelme ya. Lütfen gelme.
Bunu herkese yayın lütfen. Bakın. Bunu herkese yayın.
Yaymayın arkadaşlar. Yayın da benim kanalıma da bakın arkadaşlar lütfen. Ahmet istiyor musun?
Açıklamada olacak.
Heh, sağ ol kanka. Ama nereden bulacaksın? Benim kanalım o kadar zamandır şey olmadığı için, açılma video olmadığı için. İyi yerim arkadaşlar.
Sadece iki videosu var.
Evet. Ne zamandır video atmıyorum arkadaşlar. İki yıl önce atmıştım videoyu, bebektim o zaman. Bebek gibiydim artık. Kaslıyım arkadaşlar, kas.
Oh ya. Kamerayı açayım mı gösteririm.
Oy. Tamam.
Hayır vazgeçtim.
<laughs> Tamam.
Hayır.
Kapattılar. Açıyordum az daha.
Gitti gitti. Ya biz de biz de kız kadın gibi şöyle diye bağırıyoruz.
Bir.
Hala gitmiyor.
Gider misin?
Ay çıkacak çıkacak. Çıkar gitti mi bari bakmıyorum.
Gitmiyor ya.
Git lan. Karanlıkta da gözüküyor bu arada.
Ne?
Gözleri. Aa gitti gitti. Gitti gitti. İnanmıyor bir de.
Oğlum hayır.
Abdullah inandırmaya çalışıyoruz. Kameraya bakmadan nasıl oynuyor?
Aa! La! Foxy nerede? Foxy yok.
Oh! Birazdan atlayacak.
Çıkar bir gider misin?
Dur dur.
Foxy geliyor ya. Sen oyna, sen oyna. Ahmet oynuyor arkadaşlar.
Atlayacak.
Aynen.
Biliyorum. Atlayacak arkadaşlar.
Kapıları full kapat. İ iki kapıyı da kapat.
Hayır, koştuğunda kapatacağım. Tam koştuğunda kapatacağım. Ay! Korktum lan.
Bonnie nereden geldi? Ya o işte öyle yaparsan. Sen oynuyorsun.
Korktum. Sola sola bakmıyorum arkadaşlar.
Sen oynuyorsun.
Bakın sola bakmadım mal gibi. Foxy'ye bakıyorum her zaman.
<laughs> Şimdi intikam.
Hayır.
Kalkanı öldürme.
Al oyna, Pabut abimiz versus Golden Freddy yazacağım.
Hayır hayır hayır.
Hadi ikinci geceyi yenerseniz Pabut abi versus Golden Freddy yazarım.
Yo istemiyorum ki.
Ah tamam. Pabut abi versus Golden Freddy yazayım o zaman.
Yaz yaz neyse. Bu da abiniz kardeşim. De ölüyorum ama ya. Son tamam mı? Son bu. yirmi dakikalık video oldu zaten. yirmi üç dakikalık.
Ne?
Evet.
Kapat. İkinci bölümde görüşürüz.
Wow! Adım Cat.